Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun ve benim bu videomu her yüklediğimde sizlere hemen geliyor. Bunu eee, videomun altında abone ola tıklayın, otomatikle abone oluyorsunuz. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Yanıyorum. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Yanıyorum adlı şiirimizi. Bakın nasıl yazmışım ben bu şiiri. Yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. He. Yanıyorum. Aşkın ile yanıyorum. Dağları aşıyorum. Dertleri çekiyorum. Deryalarda çağlıyorum. Şaşkın şaşkın dolaşırım. Şaşkın şaşkın dolaşırım. Ne haldayım bilmiyorum. Ne güzel yaratmışsın. Ölürüm senin için. Akıl almaz kainata. Ö- ömür kısa, yollar uzar. Senin aşkına doyamadım. Sen de başka sadık yar yok. Gönül sevda dinlemiyor. Dere tepe aşk arıyor. Karslı şair Cemal Gökçe. Karslı Cemal dert yanıyor. Derdi derman sensin aşkın. Dere dağlar dolaşırım. Sevgine muhtacım Rabbim. Rabbim. Ben aşkını arıyorum. Karslı Cemal Gökçe. onuncu ayın beşi iki bin on dörtte yazmışım. Bayramın ikinci günü.